Merhaba, ben Toprak, yanımdaki Kuzey kardeşim. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Sizlerle beraber en büyük YouTuber'lar olmak dileğiyle videoya başlıyoruz. Bugün bilmediğimiz değişik bir siteden böyle bir oyun bulduk. Bu oyunda böyle şeyler var. Böyle ne bileyim, labubu var. Böyle bir ejderha itemler var işte. Böyle bir oyun var. Biz de bunu oynayacağız. Biz biraz oynadık oyunun ne olduğunu anlamak için. O yüzden işte bunu oynayacağız. Sonra da ikinci videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Ya da birazdan Brawl Stars'a geçeceğiz. Başlayalım Kuzey.
Tamam abi. Tamam abi. <laughs> Ya abi.
Vur vur bana.
Bak, ben vurabiliyorum.
Böyle şeyler var.
Titi alacağım ben, Titi geldi. Titi güzel.
Yok.
Sen kar korkuyor mu?
Böyle <laughs> şeyler var. Karkurlar var. Ben oynadım biraz böyle her renk.
Bunu ben mi vermiştim abi?
Evet. Şimdi bu oyunda yapmamız gereken <laughs> bu oyunda yapmamız gereken bizim şu an zıplama tuşu bozuldu.
Tung tung sahur al.
Neyse. Güzel karakter çıkması gerekiyor yani. Bakın mesela burada ne yapacağım. Vallahi çok komik abi. Bir de şu var. Ama sesini kapattım için olmuyor. Bir dakika, şimdi dinleyin. Böyle bir şey de var. Neyse, biz şu an
<laughs> Aa, kar geldi tamam.
karakter bekleyeceğiz.
Tamam.
Yok, biz şey bekliyoruz. Base kontrol. Hero Papi, böyle videoları izliyorsanız güzel oluyor yani, izleyin valla. Ben de izliyorum. Reklamlı oyun, özür dilerim ama para almak için böyle bir şey yaptım. 6 milyonum oldu. Tamam, bu bana yeter herhalde.
Ben de aldım abi.
Kuzey fazla konuşkan biri değildir. Kendisi genelde sakindir. Öyle işte ilerleyen zamanlarda seni konuş dedik. Genelde Brawl Stars oynayacağız ama sizin yorumlara yazdığınız oyunları da oynayacağız her zamanki gibi, yani her YouTuber gibi.
Neylerle geldi efsanevi figürleri. Alayım mı? Aldım.
Mesela Roblox oynarız, Minecraft oynarız. İstediğiniz her tür oyun oynayabiliriz. Yani Granny, PUBG, herhangi bir oyun olabilir yani. Sizin bize söyleyip yapamayacağımız hiçbir şey yok. Siz için GTA 5 oynarız.
Evet.
Her şeyi yaparız. Zıplama tuşu bozuldu bu arada. Zıplayamıyorum. He, zıplama tuşunu belki şöyle yapsam düzelir. Yok, olmuyor. Neyse.
En başta yapmamız gerekiyor.
Şu an hiçbir şeyim yok gördüğünüz gibi. Yani yok derken bir şeyim vardı. Oyuna girmeden önce aldılar onu.
Cappuccino geldi yine.
Şimdi her şeyi satıyorum.
Niye?
Ha?
Abi.
Niye, boş ver. En baştan başlıyorum oyuna.
Udindirum senin olsun.
Ha?
Udindirum senin olsun mu?
Olsun. Bakın böyle morlu morlu şeyler de var.
Ben de.
Bu morlu şeylerden aldı bir tanesi. 67 diye bir karakter.
Aha karkol geldi şey.
İşte.
Altın.
Ya bana ne, şu an karkur almayacağım. Şu an mor. Ben doldurmuştum ama oyuna girdiğimde bir bakmışım ne oldu biliyor musunuz mu? Hiçbir şeyim yok.
Evet abi, hepsi neredeyse mordu. Belki kırmızıydı.
Kuzeyden şimdi o morluyu alacağım.
Aa, kırmızı geldi.
Job Job mesela var.
Aldım jobjobu.
Bu videodan sonra bir video daha olacak. Bu YouTube'daki dediğim gibi ilk video. İlerleyen zamanlarda işte dünyanın en çok Mr. Beast gibi mesela, Sese Gel, Sese Gel Çocuk gibi YouTuber'lar olmak istiyoruz. İlerleyen zamanlarda bunu göreceğiz. İstediğiniz her tür oyunu oynayacağız. Herhangi bir şey, silahlıysa oynarız işte. Aa, zıplamam bu düzeldi. Bakın böyle uçabiliyoruz. Sıkılırsanız izlemeyin valla, ne yapabilirim? O sizin kararınız. Siz müşteri gibisiniz. Biz de bunları düzeltmeye çalışacağız tabii ki de. Yani böyle kalmayacak her zaman. Farklı oyunlar da oynayacağız. Brawl Stars, Roblox, eFootball, FC Mobile. Ben FC Mobile <laughs> diyorum ya. Neden bilmiyorum. Neyse, onların hepsini oynayacağız.
Aha, Epic geldi.
Kuzey sus bir.
Tamam.
Mesela oradan ne alabilir? Bak şimdi. Bakın burada komik bir şey oluyor. Yani komik değil de. Şöyle bakın. Buraya attım ya. Sonra zıpladım. Şuraya doğru bunu fırlatayım. Bakın o aşağı inince girelim. Hop buradayız.
Aa.
Bir anda ışınlanıyoruz. Bakın oradaydık. Buraya geldik. İstediğiniz her şeyi oynayabiliriz. Mario'da oynarız, onu da oynarız, bunu da oynarız. Siz tek istediğimiz sizin bize yorum atmanız. Bundan sonra
Çok
birazdan bu videoyu bitirdiğimizde yeni bir şey video, yeni bir oyuna geçeceğiz. Brawl Stars oynayacağız. Kuzeyde Brawl Stars yok. O yüzden tek telefondan oynayacağız. Ben 10 yaşındayım. Kardeşim 7 yaşında. Aramızda 3 fark var. 4 Nisan benim doğum günüm. Onunki de 29 Mayıs. İşte oynayacağız oyunlar. Oynadıkça eğleneceğiz. Belki de dünyanın en iyi YouTuber'ı olacağız. Bilinmez. Belki Ronaldo, Messi kadar iyi bir şey olacağız. Olabilir yani. Nasip olursa her şey olur. Neyse. Bunu istiyoruz biz de. Biraz şöyle şeyler var. Bir saat sonra falan gelen. Toto Event var. Cheese Event var. <coughs> Eventler var böyle. Bogos Event var. Biz oyuna YouTube kanalı açmadan önce bu Dragon'u oynadık. Bu Toto Event'i oynadık. Bu değişik lavaboyu. Bir de bu sandığı gördük. Dur çıkayım, kilitleme Kuzey kapını.
Kilitlemiyor zaten.
Aa, yanlışlıkla bir karakter almışım, hemen satayım. Mor sadece alacağız. Videolarımız 20 dakika ya Kuzey En fazla 20 dakika olacak.
Pardon abi.
Çok uzun video yapmayacağız.
Cappuccino niye aldın?
Çok yanlışlıkla aldım. Çok kısa da olmayacak. Hem uzun olmayacak hem kısa olmayacak.
Yani geldi.
Yani böyle tam ortada hiç sıkılmayacağınız bir zamanda. Yani sıkılırsanız da sizin sorununuz o. Sıkılırsanız da sıkılırsınız. Olabilir yani. Sıkılmayacağınız diye bir şey yok. Ben şu an yapmak istediğim morlu biri gelmesi lazım ya. Şu an tam 8 dakikada video izliyor olmanız gerek. Ben efektler de koyacağım bu videolara komik falan olsun diye.
Böyle içerikler üretmeye çalışacağız.
Evet.
İşte yüzümüzü de göstereceğiz dediğim gibi. Hatta şey de var. Şeyimizde. Ben büyük olanım. Kardeşim küçük olan Kuzey. Profil fotoğrafında var. Öyle işte. Biz burada oyunu bitireceğiz. Yani burada değil de birazdan bitireceğiz. Çünkü morlu şeyler çıkmıyor şu an. Bir de burada Roblox'taki gibi şey yazmıyor. Ne zaman işte mitik çıkacak, ne zaman efsane. Bu rastgele. Admin şu an öylesine basıyor tuşlara. Arada bir mitiye de basıyor. Efsaneye de basıyor. Hiç mitiye basmıyor ama ya. Ben burada üstte bekleyeceğim valla. Şöyle bir bug var oyunda. Bombardino'nun yanına gideyim, göstereceğim size. Hatta dur şöyle yapalım. Hop şuraya atalım. Niye olmadı? Heh, şimdi oldu. Gittim. Nerede Bombardino bakın. Hop üstüne çıkabiliyorum ama diğerlerine dokunamıyorum. Bak mesela bunun üstüne çıktım. Ah, bunun içinden geçiyorsun. Bak bu seni itikliyor böyle. Ben ortaokulluyum. Kardeşim 2'ye gidiyor. Ortaokul 1'e gidiyorum ben. Yani bu sizin kararınız. Belki abone olursunuz. Belki beğenirsiniz. Belki beğenmezsiniz. Belki boş geçip atlarsınız videoyu ama izlemenizi isteriz yani. Ben Toprak, tekrardan söylüyorum. Kardeşim Kuzey. Biz ileride futbolcu olmak istiyoruz. Ve hala mor şeyi bekliyorum. Böyle işte oynuyoruz. Böyle olabiliyor yani. Oynuyoruz işte. Aklıma bir şey geldi ya. Bu videodan önce mi Brawl Stars videosunu açacağım yoksa yok ya, ilk bu video atayım, neyse sizin de kafanız karışmasın. Bu videodan sonra da isterseniz Brawl Stars videosunu izleyebilirsiniz. Yani canınız sıkılmazsa. YouTube kanalımızın adı Toprak Show. Yazarsanız bulursunuz Toprak Show diye.
Kuzey Show'da başka bir kanalda açacağız. Neyse, morlu bir şey çıkmadı. Şimdi şurada gel Kuzey. Şeye gel. Karakterlerin çıktığı alana gel. Başa. Poz verelim.
Çok donuyor. Zor geliyorum. Bak.
Of. Niye donuyor? Neyse.
Çekmiyor mu?
Evet.
Geliyorum.
Geliyor bakın. Hızlı geliyor aslında. Şu an gelmedi.
Geliyorum.
Gelmedi.
Uçuyorum.
Gelmedi şimdi. Gel burada poz verelim. Gel. Yanımda böyle dur. Videoda gözük. Yüzün gözüksün. Dön.
Daha bir dakika. Ne oluyor? Yapamıyorum.
Neyse ben sana geleyim. Dur şöyle. Heh. Evet, bugün Kuzey ile bir Beyond Çal oynadık. Dur Kuzey bir. Kuzey.
Buradayım.
Morlu şeyler mitikten çıkmadı. Dediğim gibi abone oluyorsanız olun, sıkıldıysanız boş geçin. Herkese görüşürüz. Bay bay.